Herkese merhabalar. Biz iç meselelerimizle meşgul olurken dünyada çok önemli şeyler oluyor ve bu önemli şeyleri de takip etmemiz lazım. Çünkü birçoğu dolaylı yolla Türkiye'yi çok yakından ilgilendiriyor. Bundan sonra haftalık yayınlarımda bir günü tamamen Türkiye'yi ilgilendiren kendimce önemli bulduğum haberleri size derleyip toplayıp aktarmak istiyorum. Çünkü Avrupa'da, Amerika'da olanları anlamadan veya takip etmeden esasında Türkiye'yi de tam olarak anlamamız mümkün değil. Dolayısıyla bu türlü yayınları ben açıkçası çok önemsiyorum ama sizin de özellikle faydalandığınızı düşünüyorsanız lütfen beğeni yapmayı ve abone olmayı da unutmayın lütfen. Şimdi öncelikle İtalya'dan başlayalım. Dün İtalya'nın Bologna şehrinde Bologna Belediye Başkan Yardımcısı Emily Clancy terörist başı Abdullah Öcalan'a onursal vatandaşlık verdi. Evet, doğru duydunuz. Onursal vatandaşlık verdi. İtalya'nın Bologna şehriyle birlikte Palermo, Napoli ve Fasalto gibi 20 şehir daha bu onursal vatandaşlığa destek verdi. Vatandaşlık töreninde konuşan Bologna Belediye Başkanı Maria Caterina Mancia, bu onursal vatandaşlık sadece Öcalan'ın hayat boyunca vermiş olduğu bir insanlık mücadelesini değil, aynı zamanda 27 Şubat tarihinde yapmış olduğu barış çağrısı için de verildiğini ifade etti. Bu onursal vatandaşlık bu dönemde verilmesi çok ilginç gerçekten. Çünkü İtalya bu hafta çok ciddi anlamda vatandaşlık kanunlarında köklü bir değişikliğe gitti. Bu yeni yasaya göre anne baba, büyük anne baba ve aynı zamanda vatandaş olduğu takdirde, yani İtalyan vatandaşı olduğu takdirde yeni müracaatlar kabul edilecek ve vatandaşlık kazanılacaktır. Oysa daha önceden soy ağacına da bakılıyordu ve birkaç jenerasyon geride İtalyan vatandaş tespit edilirse başvuran kişi de kazanabiliyordu. Şimdi o iptal edildi. Birinci jenerasyon arkasından onun da annesi babası İtalyansa verilebiliyor. Bir uygulama daha getirildi. O da vatandaşlık verilmesi için çok iyi İtalyanca bilinmesi lazım. Şimdi bu durumda anlıyoruz ki Öcalan sonuçta yıllarca İmralı'da Kürtçe öğrenmemiş ama çok sıkı bir İtalyanca diline hakim olmuş. İkinci haberimiz Avrupa Birliği'nin Rearm Europe projesinde, yani Avrupa'nın savunma projesinden geliyor. Yunanistan, Türkiye'nin Avrupa için özellikle drone konusunda tedarikçi olmasını istemiyor. Bunu da engellemek için Yunanistan'la aynı fikirde olan Fransa'yla ortak bir lobi yürütüyor bu ülkeler ki Türkiye Avrupa Birliği'nin bu savunma sanayisini geliştirme projesinde tedarikçi olmasın diye. Yunanistan Savunma Bakanı Nikos Dendias, pazartesi günü Fransa Savunma Bakanı Sebastien Lecornu ile birlikte yaptığı bir görüşmede Avrupa Birliği'nin SAFE yasalarına göre Türkiye birliğin üye ülkesi olmamasına rağmen savunma bütçesinden bir pay almaması için konuştu. Ve çünkü mevcut yasalara göre %35 dış tedarik olabilir. Yani Avrupa Birliği'nin üye olmayan bir ülke %35'i tedarik edebilir taleplerin. Dolayısıyla Yunanistan ve Fransa birleşip Türkiye'ye karşı bir lobi yürütüyor.
Özünde Yunanistan Avrupa Birliği'nin SAFE yasasının tanıdığı %35 dış tedarik kotasını kaldırmak istiyor. Ve bunu yapmak için de Avrupa Birliği'nin parlamentosuna oylamaya sunmak istiyor bu önerisini. Bunun için de lobi gerekli. Bu gerekli lobide Fransa çok önemli çünkü sonuçta Fransa çok önde gelen bir ülke Avrupa Birliği'nde. Yunanistan aynı zamanda 2021 yılında Fransa ile imzalanan savunma protokolüne güveniyor. Bu protokola göre eğer Fransa veya Yunanistan üçüncü bir ülke tarafından saldırıya uğrarsa, NATO üyesi olmasına bakmaksızın saldırıya uğrayan ülke diğer tarafa her tür askeri, lojistik desteği, insan gücünü ve istihbarat desteğini vereceğine dair bir protokoldü bu. Şimdi çok önemli bir anlaşma çünkü sonuçta bir yerde yavaş yavaş NATO olmadan da biz kendi aramızda da halledebiliriz korunmamızı işaret ediyor. Aynı zamanda Yunanistan İsrail'in demir kubbe uygulamasını İsrail, Yunanistan ve Güney Kıbrıs arasındaki karasulara da uygulamak istiyor. Bu da Türkiye için ve Kıbrıs için çok önemli. Bunu özellikle uzun süredir Türkiye'nin Almanya'dan alacağı 6 denizaltının yarattığı rahatsızlıktan dolayı bunu yapmaya çalışıyor. Ama her koşulda Yunanistan tıpkı Avrupa'nın Rusya tehdidi gibi bizi de bu şekilde göstermek istiyor. Şimdi gelelim Kıbrıs'a. Şimdi Kazakistan'daki olayları Türkiye için tarihi bir hezimet olarak da net bir şekilde hatırlayalım bunu. Avrupa Birliği Kazakistan operasyonu sadece burada bitmedi. Avrupa Parlamentosu'nda adanın federasyon yönetimi biçime geçmesi için yoğun bir lobi başlatıldığını da şimdiden duyurmak istiyorum. Dün Avrupa Birliği Parlamentosu'nda Volt Partisi'nin Hollanda kurucusu Reinier van Lanschot çok ilginç bir konuşma yaptı. Konuşmasında Lanschot, ada tek bir ülke olmasına rağmen bölünmüştür. Bölünme sebebi halkın seçiminden dolayı değildir. Türkiye'nin jeopolitik arsızlığından dolayı bölünmüştür. Ve şimdi manşeti veriyorum. Kıbrıs liderleri 4 yeni geçit noktasını açılması için bir anlaşma yaptı. Geçit noktası pek Avrupa'da duyduğumuz bir şey değil. Oysa 180 kilometrelik ateşkes sınırında sadece 9 geçiş noktası var. Bunu hayal edebiliyor musunuz? Avrupa'da hiç böyle bir şey olamaz. Bu açılan 4 yeni geçit olumlu bir adım ama çok küçük bir adım. Şimdi müzakereleri başlatmak için tam zamanı. Akıllıca bir çözüm bulabiliriz. İki taraflı toplumsal federasyon hem Kıbrıs Türkleri için hem Kıbrıs Rumları için ortak bir geleceği inşa etmek için çok önemli bir adım olabilir diye düşünüyorum. Ortak bir anlayışla, geçmişteki hatalarla yüzleşerek, empati kurarak dün Volt Kıbrıs üyesi bana şunu söyledi. İki toplum bunu zaten çoktan çözdü. Sadece liderler halka yetişemiyor diye anlatmış Avrupa Parlamentosu'nda.
Şimdi bakın ne kadar güzel değil mi? Şimdi önce işte Kazakistan olayı, arkasından Avrupa Parlamentosu'nda federasyon çalışmaları ve biz açıkçası bunlar Avrupa bizimle bu şekilde uğraşırken biz ne yapıyoruz? Biz Türkiye Kıbrıs'ta bir başörtüsü krizi yaratıyor. Evet, gelelim İsrail medyasına. Dün yayınlanan TV7 İsrail News programında Türkiye ve Colani arasında ilişkileri ve Azerbaycan'daki gerçekleşen İsrail ve Türkiye görüşmelerini ele aldı. Programda Colani her ne kadar kravat takmış olsa da bir terörist olmaya devam ettiğini ve eşiyle birlikte <laughs> katılması Esad'ı taklit ettiğini anlattı ve resmen dalga geçtiler. Programda Colani mi Türkiye'yi kullanıyor yoksa Türkiye mi Colani'yi kullanıyor pek belli olmadığını anlatırken zirvenin en önemli iki mesajı <clears throat> Türk Dışişleri Bakanlığı'nın Colani'nin uluslararası düzeyde meşruiyet kazandırmaya çalışması ve Hakan Fidan'ın çok samimi bir şekilde Colani'ye sarılması ve bunu basında özellikle bilerek, isteyerek servis etmesi konuşuldu. Ve <clears throat> İsrail'de şu şekilde yorumladı bunu. Türkiye yeni hükümetin tam arkasındadır diye İsrail'e mesaj gönderdi diye yorumluyor. Aynı zamanda Dışişleri Bakan Yardımcısı Nuh Yılmaz'ın konuşmasında görünürde IŞİD'le mücadele etmek amacıyla oluşturulan Suriye'nin Komşuları Forumu, Türkiye, Suriye, Katar, Lübnan ve Ürdün'ü kapsayan ittifak esasında İsrail'e karşı bir blok olduğunu ve Azerbaycan görüşmeleri olumlu gözükse de esasında bu oluşturulan blok yakın tarihte bölgede çok daha büyük gerginliklere sebep olacağını aktardı yorumcular. Bu tür haberlere artık açıkçası gülüyorum. Neden gülüyorum? Çünkü ne zaman bir gerginlikten bahsedilse İsrail biraz daha toprak işgal ediyor Suriye'de. Çok net. Benim açımdan bu programda konukların anlattığı iki tane çok önemli nokta vardı. O da şu. Öncelikle yeni Suriye hükümeti meşru olmadığını, Suriye halkı tarafından seçilmediği takdirde de asla meşru olmayacağını özellikle vurguladılar. Şimdi bu konuşma aynen Trump'ın Zelenski'ye söylediği gibi, yani sen meşru bir cumhurbaşkanı değilsin çünkü halk seni seçmedi, olağanüstü halde geldin diye. Bir başka konu ise Colani'ye bağlı silahlı grupların bir kısmı onun yeni Suriye vizyonunu taşımadığını anlattılar. Hatta vurguladılar bunu çok önemli bir şekilde ve dediler ki altındaki yabancılardan oluşan terörist cihatçı gruplar Suriye'ye cihat için geldiklerini, yani yeni Suriye'yi inşa etmek için gelmediklerini ve bu cihat iddialarında ve hedeflerinde devam edeceklerini, yani HTŞ içinde de bölünmeler olduğu ve ileride de bu mücadeleye devam edeceklerini.
Şimdi ben açıkçası şu konuşmalardan şunu anlıyorum. Suriye artık başka bir evreye geçecek ve bu evrede HTŞ'nin altındaki yabancı cihatçılar çok rahat bir şekilde yarın YPG'nin altındaki IŞİD'lerle birleşip, çünkü sonuçta YPG'de onu peyderpey bırakıyor zaten, birleşip yeni bir terör dalgası oluşacak bölgede. Yani Suriye'nin bölünmesi için yeni böyle yeniden bir toz kalkacak ve yine bunlar cihatçılar tarafından olması gerekiyor. Evet, son olarak da benim için gerçekten çok yani beni çok geren, öfkelendiren ama bir o kadar da duygulandıran bir haberi aktarmak istiyorum size, bir olayı aktarmak istiyorum. O da Mustafa Kemal Atatürk'ün ve Türk milletinin Kanada'da uğradığı çok ağır bir hakaretten bahsetmek istiyorum size. Kanada'da Türklerin sesi olmaya çalışan çok değerli İrep Çakır'ın YouTube kanalında rastladığım bir haber bu. Sizinle de bu konuyu özellikle paylaşmak istiyorum. Bu konuyu da siz de takip etmek isterseniz daha detaylı bir şekilde İrep Hanım'ın da linkini aşağıda paylaşıyorum. Muhakkak bu programı izleyin çünkü çok kıymetli bir program gerçekten. Kanada'nın Alberta eyaletine bağlı Edmonton kentinde bir lisede tarih öğretmeni öğrencilere tarihteki diktatörler hakkında bir ödev veriyor. Bu ödevin başlığı "Bir diktatörü seç" diye bir ödev bu. Ve listede Saddam Hüseyin, Idi Amin, Muammer Gaddafi, Juan Perón, Mussolini, Fidel Castro, Mao Zedong, Cemal Nasser. İlginçtir ki listede Adolf Hitler yazmazken Mustafa Atatürk yazmış. Bakın, doğru isim de kullanmamış. Bu liste Kanada'da yaşayan ve o okula giden, o dersi de gören bir Türk öğrenciye denk geliyor. Ve ailesiyle bunu bir heyecanla paylaşıyor. Tam olarak anlayamıyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatını yazacağım heyecanıyla ailesiyle paylaşıyor. Ama bir ortaya çıkıyor ki esasında Mustafa Kemal bu diktatör listesine esasına konulmuş. Aile hemen bir harekete geçiyor. Eğitim Bakanı'na ulaşıyorlar, Büyükelçimize ulaşıyorlar, okul müdürüne bayağı bir görüşmeler falan yapıyorlar. Ve günün sonunda <clears throat> öğretmen de uyarı alıyor, yani dersini değiştiriyor, ödevi değiştiriyor. Ailenin azmiyle birlikte sınıfın önünde öğretmen neden Mustafa Kemal Atatürk'ü o listeden çıkarttığını ve kim olduğunu anlatmak için bir ders veriyor. Şimdi işte bu Türk milletidir. İşte bu gerçekten bizim ne kadar kıymetli bir ulus olduğumuzu, ne kadar kıymetli bir millet olduğumuzu ve Atatürk gerçekten kanımıza, iliklerimize kadar işlediğini ve neden Atatürk bu kadar kıymetli olduğunu ve bize ne kadar önem verdiğini anlatan çok güzel bir hikaye bu esasında. O yüzden buradan Bütün Türklere, bütün Atatürkçülere selamım olsun. Ve çok zor günler geçiriyoruz ama bu günler de elbet geçer. Bu yurt bizim. Dünyanın neresinde olursa olsun Türkler kendilerini en iyi şekilde temsil etmeye devam edecektir. Çünkü biz Atatürk'ün çocuklarıyız. Çok teşekkürler. Bir sonraki yayında da buluşmak üzere. Sağ olun.